Fehmi Koru. Güçlü devlet olmakla güçsüz gösterilmemek arasında fark var. MHP lideri Devlet Bahçeli son konuşmasında devletimizi güçsüz gösterenlere azami dikkat edelim demiş. Üzerinde düşünülmeyi hak eden bir görüş bu. Ben olsam devletimizi güçsüz hale düşürmeyelim derdim. Fakat Bahçeli öyle demiyor. Onun kötülediği ve azami dikkat edilmesini istediği devletin güçsüz gösterilmesi. İki ifade arasında ciddi fark var. Her devlet doğası gereği güçlü olma iddiasındadır. Birçok devlet bunu ister ama kendine özgü sebeplerle ifade etmez. O ülkelerde devletin güçlü olduğunu onun kurmaylarıyla temasa geçtiğinizde anlarsınız. Bir tanıdığım ayrıldığı eşinin yanında götürdüğü çocuklarını bundan böyle yaşayacakları ABD'de okula yerleştirmeye kendisi gitmiş. Çocuklar orada turist vizesiyle bulunuyorlar ancak amaçları sürekli kalmak. Okula kayıt yaptırmaya gittiğinde tanıdığım müdüre hanıma bu durumu bir biçimde aktardığında şu cevabı almış. Endişenizi anlıyorum fakat o konu göçmen idaresinin ilgi alanına giriyor. Benim görevim okuluma öğrenci olması için başvurulan her çocuğu okutmaktır. Çocuğun ve ailesinin ülkede bulunma statüsü beni ilgilendirmez. Tanıdığım Amerikan devletinin gücünü o cevaptan anladım demişti. Basit bir olay ancak ülkeyi yeni tanıyan birinin gözlemi olarak önemli. Orada da yaşadım ama benim ABD ile güçlü testi yapmamı gerektirecek bir deneyimim olmadı. Buna karşılık İngiltere'de yaşarken aynı hisse sağlık sistemiyle tanıştığımda ben de kapılmıştım. Bir rahatsızlığım sebebiyle hastaneye yatmam gerekmişti. Hastane 2. Dünya Savaşı'nda üzerine bombalar düşmüş, sonrasında elden geçirilmiş sıradan bir hastaneydi. Geniş bir koğuşta bir hafta kaldım. Çıkarken en büyük endişem bana çıkarılacak faturaydı. Herhangi bir para talebinde bulunmadıkları gibi bir ay sonraya kontrol içinde gün verdiler. Köhne hastaneyi bütün hastalara sergiledikleri sevecen yaklaşımlarla ışıl ışıl tutan gencecik hemşireler ve yabancılara bile sosyal devlet anlayışıyla yaklaşan anlayış beni güçlü devlet algısına sevk etmişti. Margaret Thatcher sonrasında pek çok başka alanla birlikte sağlık alanında da sosyal devlet anlayışının yıkıldığını biliyorum. Thatcher'la birlikte güç farklı anlam taşımaya başladı. Bence İngiltere'nin gücünde o yüzden sonradan azalma oldu. Devletlerin gücü, başka devletlerin ve o başka devletlerin insanlarının ona nasıl baktıklarıyla oluşur. Ben güçlüyüm demekle her devlet güçlü muamelesi görmez. İşte o zaman güçlü görünmek önem taşımaya başlar. Türkiye aslında güçlü bir devlete sahip. Stratejik konumu, genç nüfusu, çalışkan insanları, çevresiyle tarihi bağları ona doğal bir güç atfedilmesini sağlıyor.
Kaotik bir bölgede bir istikrar adası olmaması için hiçbir sebep yok. O tanımı hak eden bir ülkenin devleti güçlü bilinir. Sorun nereden kaynaklanıyor? Galiba siyasilerin tavırlarından kaynaklanıyor. Ülkelerinin gücünün ya farkında değil siyasiler ya da o gücün gereğini yerine getiremiyorlar. O sebeple de olmakla görünmek arasında gidilip geliniyor. Hangi durumda olduğumuzu görebilmemiz için son bir ay içerisinde çeşitli gelişmeler ışığında Türkiye'yi önemsemek ihtiyacı duyan dış basının hakkımızdaki değerlendirmelerine göz atmak yeterli olabilir. Kısa bir özet verebilirdim ancak o özetin zihinlerde oluşturacağı güç projeksiyonunun yaratacağı hayal kırıklığının sorumluluğunu üstlenmek istemem. Durumumuz güçlü görünmek bakımından hiç iç açıcı değil. Bu kadarını söylemekle yetineyim. Videolar ve tweetlerin gücü adına. Yine de MHP liderini anlıyorum. Son 2 aydır önce videolarla, yakın zamanlarda da Twitter hesabından attığı mesajlarla gündem belirleyen Sedat Peker'in de onunla benzer bir kaygısı var. Önceki gün peş peşe 50 tweet mesaj attı ve iktidarın makyajını zedeledi. İddia ve ithamlarının odağında yer alan kişi ve kurumlar hiç de yabana atılacak türden değil. O sebeple de iktidarın itibar ettiği gazete ve TV kanalları görmezden gelseler de ülkenin en ücra köşelerine kadar konu tartışma gündeminin ilk sırasına oturdu. Ülkenin doğal yapısını bozan yangınları bile sollayarak. Ardından bir de ne gördük? Mesajlarını alternatif kanallarda yorumlayan bir iki gazetecinin biz bu anlatılanları zaten biliyorduk yollu açıklamalarına tepki verdi Sedat Peker. Yeni attığı mesajlarda bunu biliyor muydunuz? Bunu ya bunu diye saydıklarına aynı gazeteciler yine aynı kanallarda bunları biz de gerçekten bilmiyorduk açıklaması getirmek zorunda kaldılar. Hakkını yedirmek istemedi devletin suç örgütü lideri diye tanımladığı kişi. Onun da derdi güçsüz görünmemek. Devlet Bahçeli'nin uyarısı yangınlar sırasında verilen görüntünün devleti güçsüz gösterdiğiyle ilgili. O arada giderek bütün sahil şeridini kapsamaya başlayan yangının bir türlü hakkından gelinemediği görülünce açılan Türkiye'ye yardım yani Help Turkey kampanyasının görüntüyü daha da bozacağı endişesi de var işin içinde. Güçlü devlet kimseden yardım istemez diye düşünüyor olmalı. Yanlış bir düşünce bu. ABD Türkiye'den kaç kez belli konularda yardım istemedi mi? Almanya'nın başını çektiği Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye'den elle tutulur beklentileri var ve o konularda sürekli yardım talep etmekteler. Ülkemizde gerekli olduğunda başkalarından yardım ister. Nitekim hükümetin yangın söndürülemez hal aldığında ABD başta olmak üzere başka ülkelerden yardım talebinde bulunduğu anlaşılıyor. Güçlü görünme mülahazası açısından yardım istemek değil, özellikle hangi konu ve durumda yardım talep edildiği önemlidir. Sedat Peker de mesajlarının daha geniş kitlelere ulaştırılması konusunda yardım talep ediyor. Bu onu güçsüz gösteriyor mu?